Merhaba, ben Tuana. Bir beş saattir falan kamerayı açmış kendime bakıyorum. Nasıl konuşacağım falan diye. Aslında ben çok çok uzun zamandır, yıllardır böyle YouTube'a başlayayım, sosyal medyaya başlayayım falan filan çok istiyordum. Ama hep telefon alayım, telefonum değişsin öyle yapayım diyordum. Telefonumu aldım, yine başlamadım. Doğum günümde başlayacağım dedim, başlamadım. Şu gün başlayacağım dedim, başlamadım. Şu an zaten öyle bir şeye girecek hiçbir mentalim yok. Ama sadece biraz konuşmak istedim. Birkaç arkadaşımla konuşmuştum. Şu anki hani çok kötü hissettiğim hakkında, şu anki psikolojik ruh halim hakkında ve hani yalnızlıktan ne kadar korktuğum hakkında. Onlar da hani neden korktuğunu düşün, bunun sebebini ara, yalnız kal falan gibi, tabii daha düzgün cümlelerde böyle şeyler söylediler bana. Ben de hep böyle podcast dinlemeyi falan çok severim. Ben dedim hani podcast gibi bir şey yapayım, kendi kendimle konuşayım dedim. Yani neden yalnızlıktan bu kadar çok korkuyorum? Aslında bu yani ben oldum olası olan bir şeydi çocukluğumdan beri. Çünkü çocukluğumda ailem, ailemin işi yüzünden biz sürekli şehir değiştirirdik. Ve küçük küçük şehirlerde falan, ilçelerde falan sürekli şehir değiştiriyorduk. Ve hani böyle çok tuhaf zamana dönem ortasında falan değiştirdiğimiz oluyordu. O yüzden de hani ilkokulda, ortaokulda falan bir okula gittiğimde hani onlar çoktan arkadaş olmuş ve kimse benimle arkadaş olmak istemiyordu. Ve ben küçükken çok daha kilolu, çok daha şey bir çocuktum yani. Notlarım çok düşüktü, kilolu, şişko bir çocuktum. <laughs> Şişko deyince biraz şey oldu ama yani kilolu bir çocuktum. Yani pek güzel değildim, akıllı da değildim. Peltektim, hala pelteğim de o zamanlar daha çok. Heyecanlanınca kekeliyordum. Yani sosyofobi miydi bilmiyorum ama böyle insanlarla konuşmaya başladığımda çok heyecanlanırdım ve konuşamazdım. Çok üzülürdüm de. Ya genelde de dışlanmakla geçti zaten. Ama sonrasında lise sonlara doğru, lisenin ortasında falan çok güzel bir arkadaş grubum oldu. Yani şu an yirmi bir yaşındayım. Üniversite üçüncü sınıfa gidiyorum ve hala o insanların çok büyük bir çoğunluğuyla görüşüyorum. Hala en yakın arkadaşım orta sondan beri aynı. Yani zamanla işler düzeldi yani. Öyle şu an çok yalnız olduğum söylenemez aslında. Yani telefonda arayabileceğim insanlar var. Ama malum hani hepimiz üniversiteye geldik. Herkes farklı yerlerde.
Üniversite okuduğum şehirde çok yalnız hissediyordum aslında. Aslında konumuz da bu değil. Hani şu anda yalnız hissetmem değil. Genel olarak bu düşünceden bile çok korkuyor olmam. Hani bir biriyle bir sorun yaşadığımda şu an hemen çözmem gerekiyor ya da kaçmam gerekiyor diye düşünüyorum hani. Sabırlı değilim galiba. Hani bilemiyorum. Ya herkes o kadar sabırlı değil zaten. Zaten sabır bir kişisel özellik değil. Hani bizim yapmaya çalıştığımız çok da kolay olmayan bir şey bence. Ve galiba bunda biraz çok zorlandığım için bir sorun olduğunda onun ya hemen çözülmesini istiyordum ya da oradan kaçmak istiyordum. Ama kaçmak isteğim sadece kaçmak isteği de duruyor. Kaçamıyorum da öyle bir şeyden. Ama bekleyemiyorum yani. Karşımdaki kişiye veya karşımdaki soruna bir zaman veremiyorum bu çözülsün diye. Hemen olsun, hemen bitsin. Çünkü benim alışık olduğum o güzel zamanlara, güzel vakitlere, keyifli anlarıma ters bir şey olduğu için benim konfor alanım dışında bir şey gerçekleşiyor şu an diyorum. Ve bu benim alışkın olmadığım bir şey. Bunu da yapamam, bunun hemen çözülmesi gerekiyor diye düşünmeye başlıyorum. Ama bu pek de bana iyi gelen bir şey değil. Karşımdaki kişi mi, olay mı, ona da, yani sürece de iyi etki eden bir şey değil. Bilemiyorum. <laughs> Şu an ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani aslında üniversite birinci sınıftayken yalnızlıkla daha iyi baş edebiliyordum. Yine çok üzgündüm. Hani yaşadığım şehirden çok uzakta bir yere gitmişim. Türkiye'nin öbür ucunda yaşıyorum ama diğer öbür bir ucuna üniversiteye gelmişim ve bunu tercih yaparken bilerek yaptım. Hani uzak olmak istiyorum. Ne kadar uzak olursa o kadar iyi diye düşünüyorum. Çünkü hani o yaşlarda insan öyle geliyor. Ama yani bunu yapıp da pişman olmayan tek bir insan bile tanımıyorum. Ailenizle aranız ne kadar şey olursa olsun yani. Ben aileme bağlı bir insan sayılırım. Ve hani ne yaşarsak yaşayalım, eninde sonunda evde olmak istedim ben. Tabii bu çok şey bir konu da yani. Neyse. İşte ama yine de o zamanlar hani evden ne kadar uzak olursam o kadar iyi olur diye düşünüyor çoğu insan. Yani benim çevremin hepsi. Herkes öyle düşünüyordu ve herkes o şekilde gitti çok uzağa. Ve herkes çok pişman.
Ama birinci sınıftayken bunun pişmanlığını biraz yaşamaya başlamıştım. Biraz biraz idrak etmeye başladığımda bu kadar korkmamıştım. Yani o zamanlar çok bir arkadaş çevrem yoktu. Daha yeni yeni tanışıyoruz sonuçta. Ve düşünüyorum da böyle tek başıma dışarı çıkıyordum. Tek başıma kahve içmeye, ajanda yazmaya, günlük yazmaya çıkıyordum. Kahvemi içiyordum. Böyle tek başıma alışverişe gidiyordum ve çok keyif alıyordum bundan. Ama günün sonunda bunları birine anlatmam gerekiyordu. Eğer anlatamasaydım yine çok korkunç olurdu benim için. Yani bilmiyorum, ben insanlarla iletişim kurmadan, yani gün içerisinde illa birileriyle iletişim kurmam gerekiyor benim yani. Mesela geçen bir oda arkadaşımla şey konuşuyorduk, hani benim bu hislerimden konuşuyorduk. Ve onda tam tersi mesela. Hani diyor ki beni günlerce bir odaya tek başıma koysalar ben şikayet etmem diyor. Hani ben kendi kendime çok mutluyum. Kendi kendime çok iyi vakit geçirdiğimi düşünüyorum diyor. Ama hani hiç kimseyle konuşmasam, hiçbir şey yapmasam filan ben mutlu olurum, kendi kendimi eğlendirebilirim diyor. Bu bana o kadar korkunç geliyor ki hani birkaç gün, hani bir günü ben zar zor atlatırım yani ve çok zor yani benim için bir gün bile. Yani kimseyle konuşmayacağım. Bilmiyorum, mesela ben yurtta kalıyorum. Hani ve orada bir de o kadar yalnız hissediyordum ki oda arkadaşlarımla iyi anlaşmama rağmen, onlar benim yakın, yakınım olan insanlar olmasına rağmen. Bilmiyordum, belki de hani geçmişi çok özlediğimdendir. Hani benim Diyarbakır'daki, yani memleketimdeki olan büyük arkadaş grubumda çok eğlenmemiz ve benim hani ona alışkın olmam. Ben ba- galiba alışkanlıklarıma çok bağlı bir insan olabilirim. Bunu ilk defa kendime söylüyorum bu arada. Yani ilk defa böyle bir şey aklıma geldi. Acaba böyle bir şey olabilir mi diye. Çünkü gerçekten hayatım boyunca mesela bir arkadaşınızla bir herhangi bir ilişkiniz var arkadaşınızla. Her zamanki diyaloglarınızdan bir tane farklı bir şey olunca ben o kadar huzursuz oluyorum ki. Hani şu an değişti her şey diyordum ve ben buna alışkın değilim. Ne yapacağım? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Hani ama şey yapamıyordum hani karşı tarafın doğruca benden nefret ettiğini düşünmeye başlıyorum ben. Hani yalnız kalacaksın Tuana. Şu an çok kötü bir şey oluyor. Ne yapacaksın? Ama hani oturup bir sakince düşünsem, tamam, farklı bir ruh halinde demek ki karşı taraf. Hani Ve onu bekleyebilirim, zaman verebilirim, düzgünce, sakince konuşabiliriz. Hani ben konuşmayabilirim. Mesela yani bu büyük bir sabır mesela. Kendin konuşma. Hani sadece karşı tarafı dinleyebilirim. Onun anlatmasını bekleyebilirim. Bilmiyorum şu an ne kadar aktarabiliyorum düşüncelerimi. Zaten aktardığım biri olacak mı bilmiyorum yani. Bunu büyük ihtimal YouTube'a falan yükleyeceğim de kim izler? Böyle yani. Ya ben ufak bir yalnızlık hissettiğimde bile doğruca kendimi bir yere gö- götürmek istiyorum kendimi yani. Mesela şu an çok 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 kötü bir hafta geçirdiğim için arkadaşımın şehir dışına geldim. Arkadaşımın evine. Diyarbakır'dan arkadaşımın evine. İzmir'e. Ve hani çünkü bu süreci tek başıma atlatabileceğimi düşünmüyordum ben. Hani çünkü hiçbir zaman öyle olmadı. Ben hiçbir zaman tek başıma kaldığımda iyi şeyler yaşamadım. Hani tek, gerçekten tek başıma yaşa- şey yaptığımda, kaldığımda ben daha da kötüleşiyorum. Mesela annem hep bana şey der, sen boş kalma kızım der. Hani sen sürekli bir şeyle uğraş çünkü kendi kendine kalmak sana hiç iyi gelmiyor der. Ve gerçekten böyle yani. Ben kendi kendime kalınca bu bana hiç iyi gelmiyor. Ben sakinleşmiyorum, kendimi sakinleştirecek. Ben kendimi sakinleştirecek bir yol bilmiyorum. Gerçekten şu an beynime bir ışık yandı yani. Ben kendimi sakinleştirecek bir yol bilmiyorum. Bu yüzden insanlardan bekliyordum bunu. Beni sakinleştirsinler, beni iyi hissettirsinler. Çünkü kendim yapamıyordum bunu. Hemen eve gitmek istedim. Annem benimle konuşsun. Hani biri bana iyi gelsin. Ama neden kendim bunu yapabiliyorum veya yapamıyordum veya bunu yapabilen bir insan var mı? Yani belki insanlar bir noktaya kadar bunu yapabiliyordur ama ben bir noktaya da gelemiyorum galiba. Ve bu geçmişteki yaşadığım şeyler ya çok yalnız kalıyordum. Hani yapayalnız, hiç arkadaş yok, çirkin, kilolu, konuşamayan Tuana. Bir de saçma sapan bir kalabalığın içinde kimsenin yakını olmadığı, böyle çok kötü insanlarla çevrili bir kalabalığımın olduğu bir dönemde olmuştu. O zaman da inanılmaz yalnızdım. Ama çok büyük bir kalabalığın içinde. İki ihtimalden de o kadar çok korkuyordum ki ben. İki ihtimalde hani gerçekten böyle beni yemek yiyemeyecek, nefes alamayacak hale getiriyor.
Çok dramatik konuşuyor olabilirdim şu an. Ama sadece hani kendimi açıklamaya çalışıyordum şu an. Yoksa durumum bu kadar dramatik olduğu da yok. Sadece kelimelerim çok dramatik yani. Niye böyle bir konuşma yaptım bilmiyorum. Yani ana başlığımız neden yalnızlıktan bu kadar çok korkuyorum? Çünkü ben kendimin bana ne iyi geleceğini, neyin beni sakinleştireceğini bilmiyorum. Bu yüzden yalnız kalmak hiç iyi bir düşünce değil. Ve şu an çok şaşırdım kendime. Hani bunu çekerken bunun cevabını <laughs> bulabileceğimi hiç düşünmemiştim. E şimdi yeni bir sorumuz var. Ben neden bilmiyorum kendime iyi gelecek şeyi, kendimi neden sakinleştiremiyorum? Geçmişte kendimi çok iyi tanıdığımı düşünüyordum ve gerçekten de öyleydim bence. Kendimi çok iyi tanıyordum. Neyden keyif aldığımı, ne, neyin beni üzdüğünü, ne yapmam gerektiğini biliyordum. Ama şu an düşündüğümde çok çok uzun bir süredir ben beni ne mutlu eder diye sorsalar bir düşünürüm. Hani ne mutlu ediyor beni? Hani şey olarak yani bana iyi gelen insanlar, bazı aktiviteler falan. Tabii ki de bana iyi gelen şeyler bunlar. Ama yani ben ne yapıyorum? Hani <laughs> keyif almak için. Bilmiyorum. Şu an kendimi çok iyi açıklayamadım. Bilmiyorum. Umarım güzel günler göreceğiz. Bekliyorum. Böyle. Daha konuşmayacağım galiba. Çünkü sürekli aynı şeyi tekrarlıyor gibi hissettim. Böyle yani. Umarım kendime iyi gelebilirim. Çalışacağım bunun üzerinde. Çalışmaya çalışacağım yani. Böyle. Şimdi kapatmadan size karameli göstereceğim. Bakın. Uyuyor. Evet, bu kadardı. Ben Tuana ve kendimi anlamaya çalışıyordum. Bu kadardı. Görüşürüz.